Değerli izleyenlerim merhabalar. Aydın'dan sevgiler, saygılar sunuyorum değerli izleyenlerim. Bulunmuş olduğumuz yerde iki artı bir bir daire var. Satılık. Bu daireyi tanıtmaya çalışacağım. Değerli izleyenlerim. Dairemiz nerede? Aydın Umurlu Mahallesi'nde. Evet, üç katlı apartmanın üçüncü katında zemin kat bir, iki, resmi olarak ikinci katta bir daire. Kelepir bir fiyatı tanıtmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, dairemizi tanımak isteyen, kelepir ucuz daire sahip olmak isteyen izleyenlerime, takipçilerime izlemenizi tavsiyede bulunuyorum değerli arkadaşlar. Evet, buraları bahçe alanı, ortak bahçe alanı. Burası küçük bir site. Aidatı minimum şekilde arkadaşlar. Şu anda elli T L aidatı var. Evet, apartmanımızı dışarıdan hep birlikte izleyelim. bir, iki, üç kat. Evet değerli arkadaşlar. Çevresi ağaçlandırılmış nezih bir bölge. Fiyatı gayet uygun. Apartmanımıza doğru gidelim. Hatta burada iki adet satılık dairemiz var değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Apartmanımıza girdik. Üst kata çıkış yapıyoruz arkadaşlar. Asansör yok. Üç katlı olduğu için resmiyette zorunluluğu yok. Burası arkadaşlar birinci kat. Biz ikinci kata çıkıyoruz. Fiyatı oldukça uygun. Evet. Dairemize giriş yapıyoruz. Çelik kapıdan. Şu şekilde. Uzun bir koridor. Sağımızdaki odadan başlayalım.
Bulunduğumuz yerde doğalgaz mevcut. İşte petekleri yok bugün için. Alan kişi bağlatabilir. Doğalgazımız önünden geçiyor. Değerli izleyenlerim, burada üste çıkış bir merdiven mevcut. Resmi olarak bunlar dubleks olarak geçiyor. Maalesef üst katta sadece banyo ve tuvalet mevcut. Dileyen kişi üst katına iki üç oda koyup üç artı bir, dört artı bir dubleks tarzında kullanabilir. Bunu alan kişi isterse yapabilir. Ama şu an itibariyle üst katımızda oda yok. Üst katta sadece banyo, tuvalet mevcut. Bunu net olarak söyleme gereği duyuyorum. Burada arkadaşlar bir tuvaletimiz mevcut. Evet, banyosu üst katta olduğunu söyledim. Burada yine bir odamız var. Evet değerli arkadaşlar. Burası mutfağımız. Salonu mutfak olarak kullanılabilir. Buradan dışarı çıkış bir güzel balkonumuz mevcut değerli izleyenlerim. Görmüş olduğunuz gibi ısı boruları altyapısı tamamen yapılmış. Bulunduğumuz bölgede doğalgaz mevcut. Doğalgazı alan kişi masrafını ödeyip kendisi yaptırabilir, kullanabilir değerli arkadaşlar. Evet. Değerli izleyenlerim, fiyatını alt açıklama kısmını yazacağım. Alt açıklama kısmını görmek isteyen izleyenlerim, bizim yazmış olduğumuz ilan başlığına tıkladığınız zaman ikinci bir açıklama kısmı çıkacak. Orada fiyatını görebilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Bazı arkadaşlar alt açıklama kısmı deyince yazmıyor fiyatı diye bilmiyorlar. Bu ayıp değil. İlan başlığına tıklayın.
İkinci bir açıklama kısmı bütün videolarda çıkar. Orada fiyatını görebilirsiniz. Evet. Söyleyeceklerim bu kadar. Aydın'dan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ben Marka Emlak Grup'tan Yüksel Duymaz. Sizleri Aydın'dan sevgiler, saygılar, selamlarımı sunarken nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz bu bölgede çeşitli daireler, villalar, imarlı arsalar, hobi bahçeleri, zeytinlik, tarla vesaire bütün işlerimizde aktif durumdayız. Evet. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli izleyicilerim.